Şu andan itibaren senin bilinçaltı bölümünde konuşuyorum. Beyninin güçlü olan, yanıt veren, esnek olan kısmı ile, canlı bilgisayarın ile. Beyninin bu güçlü kısmı kolaylıkla ve güç sarf etmeden dikkatini toplayabiliyor. Senin kendini geliştirmen için sana verdiğim tüm telkinleri kabul ediyor. Telkinler senin üzerinde tam ve bütün bir etki yaratarak senin kendini güçlendirme arzunu olumlu yönde etkiliyor. İyi bir öğrenci olmak istiyorsun. Okuduğun her şeyi hatırlamak istiyorsun. Çalıştığın her şeyi, duyduğun her bilgiyi, öğretmenlerin anlattığı, yazdığı her şeyi hatırlamak istiyorsun. Sınavlarını başarmak istiyorsun. Sınıflarını geçmek istiyorsun. Derslerini bilmek istiyorsun. Ancak zamanını bunlar olacak mı diye endişe duyarak geçiriyorsun. Bu korku belli derecede okula giden herkeste mevcuttur. Sana korkuyla ilgili bir şey söyleyeyim. Ben konuşurken sen derin bir nefes al ve nefesini verirken daha fazla gevşe. Her kelimemde daha fazla gevşe. Daha derine, daha derine ve daha derine. Korku bir duygudur ve her duygunun bulunduğu, yerleştiği yer olan bilinçaltına yerleşmiştir. Korkunun sebepleri yetersizlik duygusu, kendine güven eksikliği, ben bunu yapamam duygusu, bunu asla yapamayacağım düşüncesi, biliyorum yine başarısız olacağım duygusu, bunu başarmak çok zor takıntısı. Tüm bunları ben aklımda tutamam ya da hatırlayamam inancı. Eğer buna benzer cümle ve düşünceler sana da uyuyorsa, hep kendi kendine mırıldandığın cümleciklerse, kendini baştan başarısızlığa mahkum ettin demektir. Şöyle söyleyebilirsin belki.
Ama ben çok çalıştım. Çok dikkatimi verdim. Öğretmenlerimi dikkatle dinledim. Her söylediklerini not aldım. Ne kadar çok çabaladıysan o kadar zor oldu. Biliyorsun. Haklısın. Ne kadar çok kendini zorlarsan o kadar gerçekten zor olur. Biz buna negatif programlanma, kendi beynine negatif yani olumsuz bilgilerin yerleştirilmesi diyoruz. Ve şu andan itibaren buna kolaylıkla, hiç güç harcamadan son veriyoruz. Derin bir nefes al. Daha derin gevşe. Daha derin gevşe. Rahatla. Benim kelimelerimi dinlerken daha da gevşe. Daha da rahatlamaya devam et. Sana neden çok çabaladıkça, daha kendini zorladıkça başarmanın daha zor olacağını anlatacağım. Ne zaman sen bunu yapmayı deneyeceğim diye düşündüğün zaman, kendine bunu yapmayı deneyeceğim dediğin zaman, daha baştan kendini başarısızlığa şartlamış oluyorsun. Şu andan itibaren tüm olumsuz düşünceler, tüm olumsuz, negatif söylemler silindi, yok oldu. Asla gelmemek üzere yok oldu. Amaç bir şeyleri başarmaksa, derslerini başarmak, sınavları başarmak, sınıfları geçmek, yaşamda ne başarmak istiyorsan, bir daha asla kendini çabalamakla, denemekle sınırlı tutmayacaksın. Sadece denemekle tatmin olmayacaksın. Şimdi ve şu andan itibaren kendini geliştirmek için tüm arzularını başaracaksın. Özellikle derslerinde, sınavlarında, sözlülerinde, zihnin, aklın, beynin neyi istiyorsa onu yapabilirsin. Bilinçaltının gücü inanılmaz. Sadece senin bilinçaltının gücü elektrik enerjisine dönüştürülse, küçük bir şehri yüz sene sabah akşam aydınlatır.
Bu kadar güçlüdür. İçinde bu kadar büyük güç var. Bilinçaltın çok ama çok güçlüdür. Her şeyi cevaplar. Her şeye uyum gösterir. Senin zihninin bilgisayarıdır. İçindeki canlı bilgisayar. Ona ne verirsen içine alır. Sonsuz miktarda bilgiyi depolar. Ama eğer onu negatif, yani olumsuz bilgi ve düşüncelerle beslersen, ondan ancak karşılık olarak olumsuz davranış ve düşünceler elde edersin. Ne verirsen onu alırsın. Çünkü bilinçaltı her şeyi doğru kabul eder. Onun mantık yürütme gücü yoktur. Eğer beyninin bilgisayarını olumlu, pozitif düşüncelerle beslersen, iyi düşüncelerle beslersen, hayatta gerçekten başarmak istediğin düşüncelerle beslersen, yaşamında gerçekten ne olmasını istiyorsan, bunları söylersen, sonuçta aynen istediğin gibi olacaktır. Bilinçaltın aynı bilgisayar gibi ne alırsa ona göre harekete geçer. Hemen şimdi, şu andan itibaren bu muhteşem canlı bilgisayarına, hayatta başına nelerin gelmesini istiyorsan onlarla ilgili bilgiler yüklemeye başlıyorsun. Derslerine önem veriyorsun. Hocalarına önem veriyorsun. Dikkat kesiliyorsun. Dikkatle dinliyorsun. Okuduğun her kelimeye, işittiğin her kelimeye dikkat ediyorsun. Gördüğün her şeye dikkat ediyorsun. Ve kendiliğinden her bilginin o muhteşem, mükemmel canlı bilinçaltı bilgisayarına gittiğini biliyorsun. Bilinçaltın her şeyi emiyor. Onlara gereksinim duyduğun, istediğin her zaman kolaylıkla sana geri veriyor. Bir şeyi hatırlamak için sır nedir biliyor musun? Gevşemek ve bilinçaltının sana hatırlatmasını beklemek. Sen gerginken, endişeliyken, sıkıntılıyken, sinirliyken, hatırlama korkusu içindeyken bilinçaltı isyan eder. Bilinçaltı zorlamayı sevmez.
Sen zorladıkça istediklerini hatırlamak güçleşir. Senin hafızanda bir bozukluk ya da eksiklik yok. Mükemmel bir hafızan var. Sen bu mükemmel hafızanı yanlış ve yetersiz kullanıyorsun. Korkularını sal gitsinler. Endişelerini, gerginliklerini, yetersizlik duygunu, ben yapamam duygunu, başaramam korkusunu hepsini sal gitsinler. Derslerine dikkatini verdin. Etrafında neler olduğuna dikkatini verdin. Okuduğun şeylere, hocalarından işittiklerine, gördüklerine hepsine dikkatini verdin. Şimdi gevşe ve rahatla. Senin mükemmel canlı bilgisayarın hepsini depoladı, biriktirdi. Senin kullanımına hazır hale getirdi. İstediğin her zaman kullanıma hazır. Gevşe ve bilinçaltının hatırlama işlemini yapmasını bekle. Göreceksin ki istediğin bilgi kendiliğinden, kolaylıkla ve sen hiçbir çaba harcamadan aklına gelecek. Müthiş bir kendine güven duygusunun içini doldurduğunu fark ediyorsun. Daha ve daha fazla gevşiyorsun. Kendine her an daha fazla güveniyorsun. Hayatta her istediğini başarma yeteneğine güveniyorsun. Çok önemli bir yeteneğin var. Ve bu yetenek bugüne kadar kendi kullanımına sunmadın. Kendine olan güvenin arttıkça yeteneğini de daha kullanılır hale getireceksin. Daha güvende, daha güvencede, daha dengeli, daha uyumlu oluyorsun. Derslerin ve notlarının hızla iyileştiğini görüyorsun. Ne kadar hızlı? Zıplayarak, atlayarak düzeldiğini görüyorsun. Şaşırıyorsun, heyecanlanıyorsun. Şimdi çok büyük miktarlardaki bilgiyi hızlı, doğru ve tam olarak tutma, saklama gücün ve yeteneğin gelişiyor, artıyor. Öğretmenine yüzde yüz dikkat kesiliyorsun.
Tüm ders boyunca dikkatle onu dinliyorsun. Dersin başından sonuna kadar anlatılanları tam olarak anlıyorsun ve bundan büyük keyif alıyorsun. Sana öğretilen her şeyi, her bilgiyi kolaylıkla öğrenmeyi ve tekrar kullanmayı çok kolay beceriyorsun. Sınıfa girdiğin andan itibaren, sınıfa girdiğin andan itibaren müthiş bir neşe içini dolduruyor, bedenini sarıyor. Öğretmeni dinlemekten keyif alıyorsun, hoşlanıyorsun. Okuduğun ve işittiğin her şeyden çok hoşlanıyorsun. Duyduğun, öğrendiğin her şeyi büyük bir güçle emiyorsun, içine alıyorsun. Kendinden çok eminsin. Güvenlisin. Çalışacağını, konsantre olacağını, kolayca bilgiyi hafızana yerleştireceğini biliyorsun ve sana gerekli olduğu anda tüm bilgiyi kolayca ve kendiliğinden hatırlayacağını biliyorsun. Çalıştığın her şeyi, okuduğun her şeyi, hocalarından öğrendiğin her şeyi kolayca hatırlayacaksın. Tüm bunlar silinmez bir şekilde beynindeki bilgisayara yazıldı ve kolayca hatırlanacak. İstediğin her zaman, ihtiyacın olan her zaman, her geçen gün daha iyi öğreneceksin. Daha iyi anlayacaksın. Daha fazla bileceksin. Daha fazla hoşlanacaksın. Daha fazla hatırlayacaksın. Kendini gerçekten istediğin gibi göreceksin. Kazanan olarak.